Öyle bağırmamalıydım Neeti. Ama sen de Pari'ye aşık olduğumu söylememeliydin.
Hah! Hayır. Ne biliyor musun? Seni sinirlendiren bu değildi aslında. Ben Pari'den hesap sorduğum için deliye döndün sen.
Yine aynı yerde dönüp duruyorsun Neeti. Anlamak istemiyorsan anlatmaya çalışmamın anlamı yok. En iyisi yatıp uyumak.
Evet, iyi olur. Ama yatmadan önce git Pari'ni gör. Söyle ona kocası için yarın karvaçot orucunu o tutsun. Çünkü ben artık tutmayacağım.
Bunu yapmasına gerek yok Neeti. Karvaçot orucu vazife değildir. İçten geldiği için yapılır. Temelinde sevgi ve güven vardır. Güven yoksa orucun anlamı yok.
Bak Neeti ben...
Sana kes
Ah!
Sen aklını mı kaçırdın?
sesini dedim. Pari hala bu evde. Onun yanına git. Eminim yine bir köşede ağlıyordur. Onun gözyaşlarını sen silmezsen kim siler?
Neden öyle bakıyorsun? Bugün Karvaçot. Sevgili gelinlerimizin oruç günü. Ben de onlara uzun ve mutlu bir evlilik dilemek için buradayım. Gideyim istiyorsunuz.
Yo yo otur sen. Abla.
Hmm.
E bunlar
Bu evin gelinleri için, kim için olacak?
Evin iki gelini var. Neeti ve Chandrika. Bu kim için?
belli ki Pari için değil mi abla?
Abla lütfen yapma bunu. Dün olanlardan sonra Neeti güç bela bu evde kaldı. Eğer bunu görürse kalbi yine kırılacaktır.
Neden? Neeti her şeyi biliyor zaten. Pari'nin Sanju'nun karısı olduğunu. O yüzden Pari de Sanju için oruç tutacak.
İyi ama neden abla? Karvaçot orucunu eşler kocaları için tutar. Sanju'nun da karısı Neeti.
Unutuyorsun. Pari de hala Sanju'nun karısı. Aralarında boşanma olmadı. Pari'nin de bu orucu tutmaya hakkı var. Bu onun görevi.
Sana şu kadarını söyleyeyim. İyi dinle. Eğer Pari bu orucu tutarsa sonuçları tam bir felaket olur. Neeti'nin canı çok yanar. Yüreği yine parçalanır. Bunu size söylemek istememiştim ama onu çatıdan atlarken yakaladım. Neyse ki son anda ona engel olabildim. Yoksa çoktan çekip gitmişti. Pari oruç tutarsa eğer Neeti'nin ne düşüneceği malum. Pari'nin Sanju'yu hala kocası olarak gördüğüne inanacak. Yanlış bu, çok yanlış. Gerçekten yanlış.
Endişeniz olmasın. Ben oruç tutmayacağım.
Zaten tutmaman gerekir. Ben de bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu üstüne vazife değil.
Ablacığım ben gidip Neeti'yi getireyim. Belki belki hala uyuyordur.
Ben giderim. Onu ben getiririm.
Tamam olur. Ama bir kere daha kalbini kıracak bir şey yapma sakın, tamam mı?
Vay şuraya bak. Ben de öyle bir açım ki. Bize de bir şeyler verin ha.
Sabırlı ol. Sanju ve Neeti gelsin. Sonra beraber yeriz.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Hiç uh, Neeti'yi çağırmaya gidiyordum. Uyandı mı?
Peki nasıl? İyi mi?
Sen iyi misin Pari? Biliyorum, bir günde çok fazla şey oldu. Saklı gizli ne varsa ortaya çıktı. Ama değişen bir şey yok, değişmeyecek.
Ne?
Aramızdaki ilişki. Bu ilişkiye ne isim verilir bilmiyorum. Ama benim için çok önemli Pari. Çok önemli.
Bu ilişki benim için de çok özel. Biliyorum senden uzak olmam gerek ama bunu yapmaya elim varmıyor. Dönüp dolaşıp kendimi senin yanında buluyorum. Senden bir türlü kopamıyorum.
Ne kadar uzak durmaya çalışsam da Pari, seni asla bırakmam ben. Her adımda bana ve aileme destek oldun. Karşılığında ben sana hep acı verdim.
Sen hiç acı vermedin. Bu kaderimde vardı. Belki de senin sevgin ve desteğin. Senin gibi bir koca benim nasibimde yok.
Yaşamak zorunda kaldığın tüm acıların sebebi benim, başkası değil. Artık acı çekmeyeceksin Pari.
Ben de artık sana sorun olmak istemiyorum. İyi misin? Ateşine bakıyordum. Düşmüş. İyisin. Neeti. Herkes terasta toplandı. Teyzem yemek tepsilerini hazırlamış. Malum bugün karvaçot.
Sana benimle konuşma demiştim.
Hey Pami, Pari oruçlu değil ki. Bu oruç tepsisi kim için?
Şimdiden başladın demek. Saat sabahın beşi ve sen daha şimdiden kavga çıkarıyorsun.
Size ne oluyor? Neye gülüyorsunuz?
Yok yok Pami, sabah sabah sinirlenmene gerek yok. Bunu hep merak etmişimdir ama kadınlar sabah sabah bu enerjiyi nereden buluyor diye düşünüp dururdum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.